Da zor.
Vallahi bağırınca durdu ama gidecek abi yine bak.
Öyle durar gibi der yine kaçar abi.
<laughs>
Bir de sen terle böyle hadi.
Siyah nerede siyah?
Ya.
Bak gidiyor abi, gidiyor gidiyor.
İkisine abi.
Gidiyor. Bir de hızlansa var ya abi hiç hiç şey yapamaz ha.
Aynen.
Hiç yakalayamaz değil mi?
Yakalayamaz lan onu. Yakalayamaz ya.
Aha.
Ben o dün diyorum hangi arada gidiyoruz aynı bu şekil gitmişler.
Bak bakıyor abi, bakıyor bakıyor.
Benim sesini duydu ya.
Durdu kaldı orada abi, bilmiyorum.
Bak şu arada siyah inek var ya, görebiliyor musun bak?
He.
Onu da sahibi yeni almış. Bir hafta benimle geldi.
He.
Ve alıştı bu sonuçta.
Bak şimdi alıştı.
Bak şu sarı kara ne işte.
He.
O da öyle. Buradan gidiyor koya gidiyorum diye tutturuyor. Önüne geç çevir, önüne geç çevir. Bir haftada alıştı bu. Ama bir hafta geldi benimle.
Neyse döndüler. Döndürdü. Döndürdü döndürdü.
Evet. Ben de dün geldi cevizin dibine dikildiler ikisi de. İyi diyorum. Yatağa geldiler. Burada böyle çaya kızıştım, yemeğe kızıştım.